Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugünkü videomuzda sizler için Xiaomi Mi Band beşin kutu açılışını gerçekleştireceğim. Biliyorsunuz akıllı bileklik pazarının lideri artık neredeyse akıllı saatlere bile göz kırpıyor diyebiliriz. Çok satan bir model olan Mi Band serisinin son nesli, son üyesi Mi Band beş. Bu video sadece kutu açılışı olacak arkadaşlar, onu belirteyim. Detaylı incelemesi de ilerleyen günlerde kanalda olacak. Şöyle bir dış kutu tasarımına bakalım. Ön yüzde burada Mi Band beşimizi görüyoruz. Mi Band dörtten hiçbir farkı yok burada. Anlayabileceğimiz, ayırabileceğimiz. Burada beş logomuz var. Çok da başka bir şey yok ön yüzde. Şöyle yan yüze bir bakalım. bir nokta bir inçlik bir ekranımız var. Mi Band dörde göre ekran biraz büyüdü. Burada onu belirtmiş Xiaomi. elli metreye kadar su geçirmeme özelliği var. Bu gene daha önceki sürümlerde de vardı zaten. Kalp ritmi, nabzımızı ölçebiliyor, stresimizi ölçebiliyor. Kadınlar için sağlık döngüsü var arkadaşlar. Bu da bence güzel bir özellik olmuş. Kadınlar regli döngülerini, regli günlerini takip edebiliyorlar. Diğer tarafa çevirdiğimiz zaman çoklu spor takibi özelliği var. Bir önceki modellerde de spor takibi vardı ama bunun sayısı dört veya beş civarlarındaydı. Şimdi on civarlarında yanılmıyorsam farklı spor modları mevcut. Belki de en önemli özelliği Mi Band beşte gelen, bir önceki nesillerde sıkıntı yaratan şarj adaptörü. Mi Band beş ile beraber manyetik şarja geçti arkadaşlar Mi Band serisi. Şimdi kutuyu açınca göreceğiz zaten. Bence bu çok güzel bir özellik olmuş. Burada baktığımız zaman uyku takibi var arkadaşlar. Gene Mi Band beş ile birlikte gelen. Bu da güzel bir özellik. Bunu yapamayan akıllı saatler mevcut. on dört güne kadar batarya ömrü demiş ama bu kullanım senaryosuna göre değişir. Yani bunu on altı, on yedi, on sekiz güne de uzatabilirsiniz. dört beş güne de düşürebilirsiniz kullanım senaryonuzla alakalı olarak. Arkasına baktığımız zaman burada işte farklı dillerde belirli özellikleri yazılmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ürün Delta servis garantisiyle geldi. Ben ürünü Amazon'dan aldım. Satıcı Amazon'du. Amazon üzerinden iki yüz altmış dört liralık bir fiyatı var. Delta servisiyle geliyor. Evefon değil ama Delta'da oldukça iyi bir servis. İnternetten biraz araştırdım ve gerçekten hani kullanıcı memnuniyetinin yüksek olduğunu gördüm. Ben de çok bilmiyordum ama araştırmalarım sonucunda hani iyi bir servis olduğu gözüküyor. Zaten böyle ürünlerle çok serviste de uğraşmıyorsunuz. Hani çok bahtsız olmanız lazım. Bu arada şunu da çıkaralım. Dediğim gibi çok şanssız olmanız lazım bu tarz ürünlerde garantiye gitmek için. Anca fabrikasyon bir hata olması lazım ki garantiye işiniz düşsün. Şuradan çentiğimizi atalım ve kutumuzu açalım. Evet. Buradan manyetik şarj adaptörümüz geldi. Bilekliğimizin kendisi. Şöyle bir silkeleyelim. Bir tane kitapçık.
Orası da gelmiyor zaten. Şöyle göstereyim. İçinden bu kadar ürün çıkıyor ama kutu boyutu gördüğünüz gibi bu şekilde biraz abartı olmuş. Ama tamamen tabii pazarlama stratejisi. Hani kutu heybetli dursun reyonda, dikkat çeksin diye yapılmış bir strateji. Daha önceki modellerde de yine kutu bu boydaydı zaten. Burada kitapçığımız var. Tabii ki kanalın felsefesi olarak bunları asla okumuyoruz. Ama hiç kullanmayı bilmiyorsanız, teknolojiyle de haşır neşir değilseniz, ilk defa böyle bir şey aldıysanız bakabilirsiniz. Bakmanızda fayda var. Ama azıcık teknolojiyle haşır neşirseniz, ilgileniyorsanız, akıllı telefon kullanıyorsanız pek gerek yok. Önce şu şeyi çıkaralım bir. Manyetik şarj adaptörünü bir çıkaralım. Evet, adaptörümüz burada. Adaptör bu şekilde arkadaşlar. Çok aşırı uzun değil. Yine bir önceki nesiller gibi. Çok aşırı kısa da değil. Yani şarj adaptörüne yakın, prize yakın taktığınız zaman sıkıntı olmaz. Asıl farklılık burada arkadaşlar. Daha önceki serilerde biliyorsunuz, kullananlar biliyordur daha doğrusu. Silikon kılıftan, hatta şurayı da açayım. O şekilde göstereyim. Niye öyle yapmadıysak. Daha önce şu ana cihaz kısmını bu silikondan çıkartıyorduk ve o şekilde ayrı bir şekilde takıyorduk adaptöre. Yani burayı komple çıkarıp bir yuvası vardı. Oraya oturtuyorduk. Şimdi ise gördüğünüz gibi bu kadar basit. Şu an bağlandı. Bunu gene telefon adaptörünüze takıp şarj edebiliyorsunuz. Manyetik bir sistem yapmış Xiaomi. Bugüne kadar neredeydin? Ey Xiaomi, mağdur ettin insanları. O nasıl şarj adaptörü, o nasıl şarj etme stiliydi? Burada çok güzel bir yönteme geçmiş. Yani bence Mi Band dört ile Mi Band beş arasındaki en büyük fark ne diye sorarsanız bence bu. Yani samimi söylüyorum, şunun kolaylığı kullandıkça ortaya çıkacaktır. Bence çok güzel olmuş bu. Adaptörü gösterdik. Başka da bir şey yok adaptörün zaten. Burada bilekliğimiz bizi karşılıyor. Tasarım olarak neredeyse hiçbir fark yok arkadaşlar Mi Band dört ile. Açalım bakalım. Tabii ki yine benim şansım arkadaşlar. Bilekliğin hiç şarjı yok. Biraz şarja takmam gerekecek. Şarja takıp hemen geliyorum. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bilekliğin şansıma hiç şarjı yokmuş. Kutudan çıktığında şu anda da yüzde dörtlük bir şarjı oldu. Çok kısa süre şarja takabildim. Telefona bağladım bu arada. Telefona bağlaması da çok kolay. Apple Store'dan veya Android Google Play Store'dan Xiaomi'nin Mi Fit uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Mi Fit yazdığınız zaman direkt çıkıyor zaten. Uygulamayı indiriyorsunuz. Uygulamaya üyeliğinizi yapıp girdikten sonra sağ üstteki artıya tıklıyorsunuz. Akıllı bileğe tıklıyorsunuz. Ondan sonra çıkan her şeye tamam, ileri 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 diyorsunuz. Her şeyi Xiaomi'nin üstüne yapıyorsunuz. Bilekliğe hızlı bir şekilde bağlanıyor. Çok basit. Zaten gördünüz şimdi şuradan nasıl bağlandığını. Bileklik bu şekilde arkadaşlar. Bu bir kutu açılışı videosuydu dediğim gibi. Neden detaylı incelemesini bu videoya sığdırmadım? Öyle yapanlar da var biliyorum. Bu tarz ürünlerin detaylı biraz kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Yani işte bisikletini ölçüyor, koşunu ölçüyor, daha farklı spor özelliklerini, uyku takibini falan ölçüyor. Bunları denemek lazım. Ne kadar güzel ölçüyor, ne kadar stabil çalışıyor.
O yüzden bir haftalık bir aktif kullanım yapacağım. Sürekli bileğimde olacak. Uyku takibini yapacağım, koşacağım, bisiklet süreceğim. İşte yapabildiğim sporları yapmaya çalışacağım takip ettiği. Ondan sonra detaylı incelemede verileri sağlıklı ölçüyor mu, güzel ölçüyor mu, memnun muyum, değil miyim? Şarjı ne kadar gidiyor? Yani burada şimdi on dört gün şarjının gidip gitmediğini size hemen bu videoda söylemem gerçekçi olmaz. Hemen kutuyu açıp inceleme çekenler var. E batarya ömrü on dört gün diyor. Geçiyor ama on dört gün mü? Sanmıyorum. O yüzden detaylı incelemesi gelecek. Bir hafta kullanacağım dediğim gibi. Bu arada bu videonun altına yorumlara detaylı incelemede görmek istediğiniz şeyler varsa bu ürün hakkında lütfen yazın. Bana detaylı incelemeyi çekmeden önce ulaştırın. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Eğer benim aklıma gelmeyip sizin istediğiniz güzel talepler, güzel sorularınız olursa onlara da mutlaka detaylı inceleme videosunda değinirim. Tabii videodan haberdar olmak için arkadaşlar kanalıma abone olup şu bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Detaylı inceleme videosunu attığımda da haberdar olursunuz. İlk defa gelenler kanalda çeşitli telefon ve teknolojik ürün incelemeleri mevcut. Bir kanalda da göz atabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, abone olursanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.